Ya Allah korkusu, yani iman dediğimiz var ya o. İmanı olmayanı ise adaletin keskin hükmü belirler. Ama adaletin keskin hükmü de kişinin kendi insani değerlerinin önüne geçmez. Neden? Adam çünkü gizli kapakta yapacaksa her halükarda yapar. Önüne geçemez. Devlet herkesin başına bir bekçi polis koyamaz çünkü. Ne kadar isterse istesin.
Tabii.
Ama insan bir, Müslümansa Allah'tan korkarak, iki, Müslüman değilse ama evrensel insani değerleri benimsemişse, iyilik namına bunları korursa, çünkü kelebek etkisidir. Ben bugün hocamı kandırırsam, hocam bir gün ah çeker başkasını kandırır, o da başkasını kandırır ve bir şekilde döner bana vurur. İyilik etkisi ve kelebe, şey, kötülük etkisi kelebek etkisi gibidir. Yansır. İnsanlar bize göre iki kişidir. İyi insanlar ve kötü insanlar. Allah Resulü'nün dediği gibi cahiliyede iyi olanlar İslam'da da iyidir, daha güzeldir. İyi olan insanın son nefesinde gayrimüslim bile olsa hidayete ermesi umulur. Kötü insanın istediği kadar nafile şunu yapsın. Hani ibadetlerini telaffuz etmek istemiyorum ki onların onuruna zarar gelmesin diye. Şu kadar bunu yaptı. Hayır. Son nefesinde dikkat et. Ben şunu duydum, birisi hocam bana anlattı. Dedemiz vefat etmek üzereyken son nefesinde aldığı verdiği malları saymaya başladı. Meğerse onu satmış, onu kandırmış, bunu dolandırmış. Meşhur bir söz var hocam, hatırlayalım mı? Nasıl yaşarsanız öyle ölürsünüz.
Nasıl ölürseniz,
Öyle haşrolursunuz. İşte en kötüsü o. Neden en kötüsü o? Diyorlar ki hocam nasıl ölmek bizim için daha korkutucu olmalı mesela? Diyorlar ki trafik kazasında öldü. Çok kötü müydü acaba? Hayır. Ateşte yanıp vefat eden şehitler var sahabelerden. Denizde boğulup vefat edenler var. Bir insanın ne şekilde öldüğü değil, ne hal üzerine öldüğü önemlidir.
bir de nerede ölmek istemiyorsan oraya gitmeyeceksin. Çünkü ölüm bize her an yakın.
Bravo. Değil mi hocam? Şimdi mesela e, televizyonlarda böyle makarası oluyor. Çok da hoşuma gidiyor. Gençler koşturuyor. Arkadan e, işte doğalgaz görevlisi geçiyor. Kornayı bu basıyor. Polis geliyormuş gibi <laughs> kaçıyor falan çocuklar. Şimdi o göstermiş olduğun endişeyi kendi sağlığın için. Şimdi mesela biz maskemizi niçin takıyoruz? Kendi sağlığımız için. Allah bunu emrediyor.
Hem de karşı tarafın sağlığı, değil mi?
Hem de ve hocam şunu atlamayalım. Bu kul hakkıdır.
Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.